Arkadaşlar, şu anda Koper Marina'dan ayrılıyoruz. Alper Kaptanım, el sallayın. Aha, burada. Şimdi Selim Kaptanım da orada. Selim Kaptanım, bir el sallar mısınız? Şöyle bakıp. Ha, süper. Abi, Selim abi kapatıyorsun yalnız öyle yaparak.
Ay, kapatmayayım.
<laughs> Bak yine kapatıyor. <laughs> Süper abi.
O kadar büyük değilim. Sen de kendini de karıştırdın.
<laughs> Harbiden ha. Evet işte arkadaşlar, Koper Marina'dan ayrıldık. Şimdi sakin sakin gidiyoruz arkadaşlar. Hedefimiz Dubrovnik.
Dubrovnik, bekle bizi, geliyoruz.
Aynen. Tabii Dubrovnik'e gidene kadar duracağız, kalkacağız arkadaşlar. Sağa sola bakınacağız. Değil mi kaptanım? Böyle güzel güzel seyir yapalım. Kazasız belasız Allah selamet versin. Denizdeki tüm denizci.